Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi alabalık yarışı başlamış. Hemen şöyle tarihi göstereyim. Yaz mevsiminin yirminci gününde ve yirmi birinci günde alabalık yarışı var. Bununla katılacağız. Etkinliğe gireceğiz. O yüzden de kayıt açtım. Normalde kayıt dışı oynuyordum. İlerlettim yani buraya kadar. Tabi o arada ev falan da geliştirdim biraz. En azından mutfak ekledim. Bütün malzemeleri kategori kategori ayırdım yine her zamanki oynadığım sistemler gibi. Her şey kendi yerinde yani. Ocağımız, fırınımız vesaire de buralarda. Dışarıda şöyle göstereyim. Bu arada ne gelmiş? Toprağın bazikliği ile ekinlerdeki şeker seviyesi arasında falan filan ne istiyormuş? Kavun istiyormuş. Tamam, alalım. Kavun veririz ona, mesele değil o. Buraya şu üç ağaçtan birer tane koydum. Klasik her seferinde yaptığım gibi. Özlerini almak için. Gel buraya. Ha, sevdirmiyor kendini. Bazen sevdiriyor da. Neyse. Şunu içeri bir bırakayım. Gerçi dur, malzemeleri toplayalım da bahçeyi falan. Çünkü etkinliğe gideceğiz. Bunlar burada kalmasın. Şöyle şunları alalım. Altın kavunlar lazım biliyorsunuz halk evi için. İki tane gelmiş. Bunlar da kabaklarımız. Şunlar olduğunda herhalde yeter herhalde ya. Neyse bir hayvanlara da bakalım. Bu arada artık buralar çürümeye başlamış. Bunları benim yenilemem lazım. Bir ara gece kapatayım da hayvanları içeriye. Gündüz yenileyelim. Zaten ineklerinkini yeni yaptım. Onları demirden yapmıştım. O yüzden onlar herhangi bir aşınmaya sahip değil. Tamam, güzel, bunlar da iyi. Bunlara da bir yem verelim. Ha, bu arada göstermek istediğim birkaç şey daha var. Onları da göstereyim. Şuraya şöyle on tane ağaç yapıp arasına bundan koydum. Bu mantar üretiyor arkadaşlar. Yeni bir altı ile beraber geldi bu. Şurada görebilirsiniz mantar kütüğü. on kereste ve on tane yosunla beraber yapılıyor. Etrafında on tane ağaç varsa eğer yakın çevresinde beş tane mantar verme garantisi var. üç günde mi dört günde bir sanırım beş mantar beş mantar veriyor. Yani ben burayı mantar yapmıştım mağaraya ama yapmasak iyiymiş. Yani bu şekilde mantar yapabilirmişiz. Burayı meyve yapsam biraz daha mantıklı olurmuş. Siz yaparsanız öyle yapın. Burayı meyve yapın. Ha, bu arada da bu mantarların yanında gelen bir kasa vardı. Bu kasayı da öğrendik. Bunun içine mantar koyuyorsunuz ve o da size mantarı kurutup geri veriyor. Gördüğünüz gibi hem fiyatı yüksek normal mantarlara göre hem de enerji ve sağlık yönünden de bayağı fazla. O yüzden buraya bol bol mantar koyabilirsiniz. Tabii onu üretebiliyorsunuz o, o sandığı ileride kasayı. Ama tabii şu an bizde açılmadı. Açıldığında onlardan da düşünüyorum. Bayağı böyle o mantarları en azından full kurutup o şekilde Değerlendirmek istiyorum. Çünkü mantıklı olacak bayağı o. Şimdi şuradan şöyle. Ha, bu arada şunlar işte yosunlar. Bu yosunlar nereden çıkıyor derseniz de ağaç keserken çıkıyor bazen. Ama bazen de mevsim sizi uyarıyor yani. Gün başladığında bugün diyor havada işte yeşil bir toz bulutu var tarzında bir şeyler söylüyor ve dışarı çıktığınızda her taraf yağmurlu ve yeşile bürün, bürünmüş halde oluyor. Ve ağaç kestiğinizde, ot yolduğunuzda falan hep bunlardan çıkıyor. Ben bayağı bir stokladım. Çıktıkça siz de onlar şekilde onları alabilirsiniz. Şimdi şunları şuraya bırakalım. Bunları satacağız zaten. Ha iyi, beşe tamamlamışız. Bunu halka verebiliriz artık. Güzel. Şu kavun da şurada kalsın. Şunları satacağız. Bunları satacağız. Yani şurada şimdilik şurada kalsın. Kurutulmuş mantar. Daha sonra satarız. Güzel para ediyor ama biriksin, toplu satalım. Toplu para gelsin elimize. Bunları da bırakalım ve etkinliğe gidelim. Etkinlik aşağı tarafta. Gölün kenarında. Bu arada bir an evvel artık şu kahve işine geçsek güzel olacak. Yani bu şekilde ya at bulsak kendimize. Bu şekilde bayağı yavaş kalıyoruz. Zor oluyor. Ben buralara tohum etmiştim. Onlar da büyümüş. Buralara tohum serpiştirmiştim bayağı. Alabalık yerini şöyle göstereyim aşağıda. Evet, burası. Gördüğünüz gibi burada bir hediye takvim olayı falan var. Burada millet balık tutuyor. Siz de biz de burada balık tutacağız şimdi. Evet. Açıklamayı bir okuyalım. Gökkuşağı alabalığından alt etiket edinme şansı mevcut. Eğer bir tane bulursan buraya gelip ödülünü al diyor. Henüz altın etiketin yok. Bal tutmaya devam et. Tamam, burada bal tutacağız. Bugün ve yarın altın etiket buluncaya kadar devam edeceğiz. Gökkuşağı alabalığından çıkart çıkıyormuş bu. Tabii hangi oranda çıkıyor bilmiyorum ama deneyeceğiz. Bu arada bunlar çoğu yabancı. Hatta hepsi yabancı bunların. Bizim köyle alakası yok. Demek ki kasaba dışından geliyorlar yarışma için. Burada biraz balığımızı tutalım. Gökkuşağı alabalığı bulacağız. Bir de ondan etiket bulacağız yani. İş içinde iş. Bir alabalık geldi ama tabii işimize yarar bir şekilde gelmedi. Devam edelim tutunca kadar. Ben biraz tutayım burada balık. Daha sonra hızlandırırım. Evet, bir tane geldi. Altın etiket. Hemen bakalım ödül neymiş. Çadır aparatı diyor. Tek kullanımlık çadır oluşturmak için bunu kullan demiş. Dış mekanda kullanılabilir. Tamam, bunu deneriz. Biraz daha ben akşama kadar balık tutmaya devam edeyim. Belki bir tane daha denk getirebiliriz. Ha, merak ettiğim sürekli aynı ödülü mü veriyor yoksa farklı farklı ödüller mi veriyor, onu merak ediyorum. O yüzden biraz da zorlayacağım. Hatta yarın da zorlayacağım etiket çıkarmayı. Ki bakalım farklı ödüller verecek mi? Hem onu öğrenmiş oluruz.
Neyse. Şu şekilde hasılatımız var. altı tane en iyisinden yakalamışız. üç tane sarısından yakalamışız. Yine karışık balıklar var. üç tane nehircilerimiz var. Bir tane de ödülümüz var. Başka gelmedi. Altın etiket. Saat de geç oldu. Artık eve dönelim. Çünkü boş yere enerjisiz uyanmayalım yarın. Yarın tekrar deneriz sabah olduğunda. Saat çünkü on bir geçti. Bir tane alabildik koca bir gün boyunca. Ha, çadırı deneyecektik. Onu acaba nasıl deniyoruz? Şöyle bir nasıl kullanılıyor ki dış mekanda? Ha, şu şekilde. Peki ne işe yarıyor bu? Ha, dışarıda uyumak için. Yani mesela çadır orada kurabilirdik alabalığın yanında. Direkt uyuyup uyanıp tekrar devam edebilirdik. Yani uzak bir yerdeyseniz ve evinizde uzaktaysanız, yani mesela adaya gittiğinizde hani ilk başta sıkıntı oluyor ya, uyku saatine yetişmeniz gerekiyor tekneyle falan. Direkt çadır koyup adada kalabilirsiniz. Yani adadaki evi açıncaya kadar. O açıdan bayağı mantıklıymış bu. Uyuyalım bakalım, sabahleyin siliniyor mu acaba orası? Gerçi balıkla satacaktım ama neyse. Evet, çadır muhtemelen parçalandı. Çünkü tek kullanımlık yazıyor üstünde. Evet, çadır gitmiş. Çadırı biz üretebiliyor muyuz kendimiz? Çadır aparatı. Ağaç gübresi. Kamp ocağı. Yani şu an üretemiyoruz. Belki ilerleyen aşamalarda olabilir. Ama şu an öyle bir şey görünmüyor. Bu arada yine evdeki gibi saat altıda bizi kaldırıyor. Ha, şu şeye bakacaktım aşağıya. Mantarlar oldu mu diye. İyi, mantarlar olmuş. Bu mantarları sanırım makineye beşli beşli alıyor ama bir deneyelim. Aynen, koyamıyoruz. Beşli beşli. Aynı tür mantardan beş tane gerekiyor İçine koymak için. Olmazsa buraya bir sandık bırakıp mantarı orada stoklayabiliriz. Oradan beşli beşli kurutabiliriz. Şunlar da olmuş. Güzel. Bilerek yenilerini ekmiyorum. Çünkü artık ihtiyacımız yok. Ben sadece elimde her türden birer, birer tane olsun diye uğraşıyorum. Yani para amacım yoktu benim. Şurada bize olmayan balıkları bir koyalım. Mesela turuncu balık bizde yoktu. Onu biliyorum. Kefalimiz var, satacağız bunları. Renkli alabalığımız, onlar da var, satacağız. Güneş balığımız var, satacağız. Turna balığımız var mıymış? O da var, onu satacağız. Tamam, bunlar hep gidecek. Mercan balıklarımız var mı? O da var. Tamam, o zaman bunları komple satarız balıkları. Balıkları stoklamanın bir mantığı yok. Şurada şöyle bırakabileceğimiz materyaller varsa onları bırakalım. Bunları da toplamadık, daha toplayacağız şimdi dışarıdan. Ha, şu şeyi bırakayım. Yosunları. Şunları bırakayım şimdilik. Diğerlerini satış yapacağız. Sonra bahçeyi bir toplayalım. Sonra tekrardan balığa geri gireceğim. Tabi hayvanları toplayacağız. O da var. Bayağı da balık toplamışız yalnız. Buradan güzel paralar gelir.
Şunları da şöyle hızlıca bir alalım. Domateslerimiz olmuş. Bunları pek satma taraftarı değilim aslında. Çünkü ilerleyen süreçlerde yemeklerde lazım olacak. Ondan sonra sera yapacağız, domates yapacağız vesaire, uğraştıracak bizi yani. O yüzden mümkün olduğunca saklama taraftarıyım onları. Zaten öyle ahım şahım bir para da vermiyor. Dur, içeri girmeden şunu da alayım. Köpüşün suyunu, onu da sevdik. Neredeydi o? Ha, şunları bırak. Bunları satabiliriz. Sıkıntı yok. Domatesler ne durumda? Domateslerden şunları tutalım elimizde. Diğerlerini okutalım. Şunlar da kalsın. Bunları da okuturuz. Şöyle kalsın. Tam diğerlerini satacağız. Hayvansal gıdalara da bakacağız şimdi. Tavuğumuza, ineğimize. Bu arada benim kova almam lazım. İnekler büyük değil diye kova almamıştım ama muhtemelen ya büyüdüler ya da büyüyecekler ki burayı hala unutuyorum. Akşamleyin hatırlatın. Burayı kapatalım. Ki sabah bunlar çıkmasın. Biz de sabahleyin yenileme işimizi yapalım. Yine bunu da demirden yapacağım. Şununla beraber aynı olsun diye. İneklerimizi de sevelim ve yemleyelim. Bunlar hala bebek görünüyor. Tamam, süt vermezler o yüzden. Sıkıntı yok. Ya çekil oradan hadi ya, çık. Git buradan. İçeri giremiyorum ya. Kapının önünde bekliyor bak. Heh, nihayet. Çünkü otlarını koyacağım. Bunlar biliyorsunuz seviye yükseltmediğimiz için kendi kendine yemlemiyor. Tamam, şu malzemeleri de satıp sonra gidebiliriz. Balık işine tekrar devam edebiliriz. Zaten buradan bir dünya para gelecek. Herhalde bir dört beş bin gelir diye düşünüyorum. Mağaranın açıksa oradan da bir kova alayım. Kova yanında dursun. Süt kovası. En azından toplayıcı makine yapıncaya kadar lazım olacak. Ha, bu arada size göstermek istediğim bir şey var. Yine bir altı güncellemesiyle gelen bir özellik. Bak burada da kızlar balık, balık tutuyor. Ne güzel. Bayağı da insan varmış ya. Bu tarafa gelmemiştim ben. Tuttuğumuz için burada etrafa yayılmışlar. Şurada gizli bir oda var arkadaşlar. Orayı size göstereyim.
Bu da güncellemeyle geldi. beş olsa olanlar gelebilir diyor. beşte bir diyor. Bu beşte bir dedi şuradaki arkadaşlar. Benim bir tane on olduğu için beşte bir diyor. Bunların hepsini on yaptığınızda bu kapı açılacak. Ve bu kapının arası, arkasında çeşitli güçlendirmeler var. Yani savaş güçlendirmesi gibi, işte çi-, işte çiftlik güçlendirmesi gibi. Mesela bu fırınların gelişmiş hallerini kullanabiliyorsunuz. İşte daha farklı şeyler var. Yani silahların mesela daha gelişmiş hallerini kullanabiliyorsunuz. Oradan beş farklı her birisi için bir güçlendirme var. Bir tane çiftçilik güçlendirmesi, işte madencilik güçlendirmesi, toplayıcı güçlendirmesi diye. O açıldığı zaman onunla ilgili de video çekeceğim. Ama tabii onun için buranın komple on olması lazım. O da biraz zaman alacak. Özellikle şu savaş kısmı bayağı bir zaman alır. Ama o olduğu zaman size onu da göstereceğim. A-, ayrıca video çekeceğim ona. Hemen direkt balığa başlayalım. Bir tane daha alırsam bundan bırakırım. Yani devam etmem akşama kadar. Ama alıncaya kadar buradayız. Evet, bir tane daha geldi. Hemen oradan da bir ödül alalım. Ya bu sefer de üç tek espresso verdi. Rastgele veriyormuş ama değmez. Yani en azından bunun için değmez. Ha, çadırı iyiydi tek günlük falan ama buna değmez. Daha iyi şeyler verebilirdi. Bu arada balık tutarken çıkan sandıkları var ya, hazine sandıkları. Oradan da bu geldi. Şu an benim kılıcım yirmi otuz hasar veriyor. Bunun hasarı daha düşük aslında. Ama tabii savunma bonusu veriyor. Oradan belki biraz işe yarayabilir. Yine de bunu ben kullanmam. Şu an kemik kılıç biraz daha iyi benim için. İkisinin seviyesi beş. Bunun tabii hasarı daha düzenli olduğu için ben bunu kullanacağım. Bu hız kesiyor. Bunu kullanmam ama evde dursun. Götürürüz. Bunu da göstermek istedim. Sonra nereden geldi diye sorarsınız belki. Hazine sandığından geldi. Bu ve bu. Daha fazla balık tutmaya gerek yok burada en azından şimdilik. Gidelim biz evimize dönelim. Zaten yeterince balık yakaladık. Güzel de para gelecek buralardan. Tavuklar eve girdiyse şu bahçe işini halledeyim en azından. O aradan çıksın. Onu çözmüş olalım. Tabii şuradan yine satacağımız balıkları satacağız. Önce bir içeri bırakacaklarımı bırakayım. Evet, şu turuncu balıklardan bırakacaktım. üç tane yeter oraya turuncu balık. Daha fazlasına gerek yok. Bunlardan bırakmayacağız. Bunlardan bırakmayacağız. Bunlar elimizde kalsın. Şunları şimdilik buraya at. Şunu dolaba koyabiliriz. Şurada şeyler vardı sanırım. Aynen şunlar. Bir de şurada şunlar var. Şurada alet edevat sandığımız vardı. Onu da buraya attık mı? Diğer şeyleri satabiliriz.
Buradan gayet güzel para gelecek dün ve bugün çünkü bayağı bir hasılat kaldırdık. Bunlar içeri girdiğine göre ben şu bahçeyi temizleyebilirim. Kapı orada kalsın. Sadece şu bahçeyi düzeltelim. Çitlerini. Gece yapmak biraz daha iyi, akşam yapmak. En azından kapıyı kapatmakla uğraşmıyorsunuz. Onlar içerideyken tertemiz burayı öreriz tekrardan çitlerle. Olur biter. Çitlerimizi bir getirelim. Zaten burayı da halledecektim. İyi oldu. Evet, gördüğünüz gibi ağaçtan yine yosun geldi. Yosun nereden geliyor diye soranlar için tekrardan göstermiş olduk. Ama tabii en çok o yeşil yağmurların olduğu gün bunlardan çıkıyor. Çünkü bir günde ben iki yüz tane topladım. Ki daha fazla toplanabilirdi. Ben uğraşmak istemedim. Şimdi bunları da buraya attık. Bu diğer şeyleri nereye koymuşum ben? Bunlar da buradaymış. kırk yedi tane var. Yeter mi bilmiyorum. Yetmezse tekrardan üretiriz. Şöyle güzelce demir ağlarla örelim yurdumuzu. Daha da ileri gitmiyor herhalde. Şurada eksik bir yerler var mı? Durduk yere bir de tavuk peşinde koşmayalım. Bunlar zaten uzun süre gider. Tabii şeye kadar götürmüyor. Ee, neydi onun adı? Kereste kadar götürmüyor ama yine de en azından iki mevsim götürür bizi. O açıdan rahatız. Oraya konuyor mu bilmiyorum. Deneyelim. İçeriden girelim bir deneyelim. Yetti de arttı. Burada niye sıkıntı oluşturdu? Ha, tamam. Alıp geri koymamız gerekiyormuş. Bir de şurada şey vardı ya. Şu arkadaş. Heh, onu da oradan kaldıralım. Daha fazla konmuyor. Zaten duvara sıfır gelmiş. Peki. Her yere yerleştirmişiz o zaman. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Tavuklarımız burada rahat rahat gezebilir. Tamam, uyumaya çalışıyormuş. Buralara biraz sandık atacağım. Ki bunları malzemeleri sandıkta depolayalım. Her, her gün satıyorum normalde ama üç tane dört tane üç tane dört tane birazcık mantıksız satmak, biriktirip satmak daha iyi. Şunlar çoğalsın. Onları da bahçeye yerleştireceğim. Ayar yapacağım onlara. Şurada fazla sandıklarımız vardı. Onları bir yerleştirelim.
Yani alabalık etkinliğini de görmüş olduk en azından. Yani neymiş diyenler için. Çok daha şu an bir özelliği de yokmuş yani. Bütün gün bal tutuyorsunuz. Günlük bir tane zar zor atıyor yıldız. O yıldızı verdiğin zaman da işte gördüğünüz gibi bir gün çadır verdi, bir gün kahve verdi. Çok da gerekli bir şeyler vermiyor aslında. Onu da görmüş olduk. Neyse. Şu an burada yapacağımız herhangi bir şey yok. Günü sonlandırabilirim o yüzden. Şu yüzüğün daha büyüğü çıkmadı ya. Biraz daha aydınlık olsa güzel olacak ama çıkartamadık henüz. Aslında kendimiz herhalde bir yüzük yapabiliyoruz. Işık veren bir yüzüklerden ama. Neredeydi onlar? Bu sağ şu. Aynen, güneş özü ve demirle yapabiliyormuşuz. Aslında bundan yapabilirim ya. Güneş özü ve demir külçesi. Güneş özü yeterli miktarda varsa ondan bir yap takalım. Biraz gözümüz gönlümüz açılsın. Ama tabii güneş özü ha, varmış. Tamam, şurada demirim de vardır benim. Güzel. Şunu çıkartınca bir şey değişiyor mu? Şöyle bakayım. Ha, pek bir fark yok. Aslında biraz daha aydınlık duruyor. Şimdi kalsın. Daha iyi yüzük geldiği zaman buna takarız. Şimdilik bu iyidir. Hemen şöyle günümüzde sonlandıralım. Evet, çiftçilik seviyemiz arttı. Bu güzel oldu çünkü fıçı lazımdı. Görev var. Görev için fıçı gerekiyor. Ben de onu bekliyordum. Evet, balıktan iki günlük balıktan aldığımız para bu. Yani alabalık etkinliğine gittiğimizde çıkan balıkları satarak, hatta şu da onlara dahil, o da balıktan geldiği için. Nereden baksan yedi bin beş yüz altın sırf oradan gelmiş. Ekinlerden de üç bin altı yüz gelmiş. Ekinler ve yumurtalardan, yani çiftçilikten. Gayet güzel para elde ettik. Evet, şu an herhangi bir şey yok. Ağam şahım bir özellik yok. Kitap zaten gösterdik onları. Bunu göstermeye gerek yok. Zaten defalarca gösterdik. Kanalda bir sürü videosu var bunun. Sonraki mevsime geçtiğinde artık tekrardan yeni içerikler geldiğinde yani onları göstermeye devam ederim ben size. Ekstra bir şey çünkü şu an yok. Ama tabii göstermek istediğim bir iki şey daha vardı. Onları da bir üzerinden geçelim. Şurada üretim sekmesinde. Neredeydi onlar? Hem şu var mesela, yem yapıcı. Bunu koyduğunuzda bunun içine bir balık koyuyorsunuz. Ve o balığı yem yapıcı diyor ama sanki yanlış hatırlamıyorsam bu içinden şey çıkartıyordu bunlar. Ee, yem değil de balığın yumurtasını çıkartıyordu galiba. Yani yanlış izlemediysem bir videoda görmüştüm. Bundan yapıp da deneyebiliriz. Yine solucan kutusu ve yosunu birleştirerek de sürekli lüks yem üreten bir makine elde edebiliyoruz. Bundan da yapabiliriz. Hatta şu an solucan kutumuz bizim var mı? Yapabiliriz aslında ya. Kereste, altın, demir, lif. Hemen yapalım onu da. Onu da göstermiş olalım. Demirleri aldık. Lif alalım birazcık.
Bir lif aldık. Kereste lazımdı galiba. Başka ne gerekiyordu? Altın külçesi gerekiyordu. Altın külçemiz var mı bizim? Aa, altın külçesi yok. Tamam, bu kalsın o zaman, şimdi yapamıyoruz bunu. Daha sonra altın kastığımızda yaparız. Çünkü daha madende en son seviyeye inmedim bu arada. Aynen, fıçı bunun için lazım. Yine bu kavun götüreceğiz. Başkanın şortunu bulacağız ve dibe ineceğiz. Sanırım ben doksan beşinci katta falan kaldım yani daha dibe inemedik. Ama ilerleyen günlerde onu da halledeceğim. Sonraki videoda da artık şey yaparız. Hem bunu yaparız. Hem bunu yaparız. Hem şundan geleni göstermiş oluruz size. Tamam, başka bir şey yok. Zaten diğer etkinlikler gelir. Sonbahar etkinlikler gelir ya da sonbahar görevleri gelir. Onları da aynı videoda gösteririz. O şekilde ilerletiriz. Güzel olur. Bu bölümü ben burada bitireyim. Bir sonraki bölüm dediğim gibi yeni etkinliklerle beraber, yani bir altı güncellemesine dair yeni etkinliklerle beraber devam ettiririz serimizi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.